on üçüncü Bölüm. Çok yaşlı bir ağaç. Haber doğrulandığında hava iyice kararmamıştı. Evimizin ve ailemizin üzerine bir huzur bulutu gelip çöreklenmişti sanki. Babam elimi tuttu ve herkesin önünde beni dizlerine oturttu. Başımın dönmemesi için koltukta hafif hafif sallanıyordum. Her şey bitti yavrum. Bir gün sen de baba olacaksın. Bir erkeğin hayatındaki bazı anların ne kadar acı olduğunu sen de keşfedeceksin. Sanki her tuttuğu elinde kalıyor insanın. Bu da büyük bir umutsuzluğa yol açıyor. Ama bitti artık. Baban Santo Alexo fabrikası idare amirliğine atandı. Noel gecesi papuçların artık hiç boş kalmayacak. Sustu. O da bunu hayatının sonuna kadar hiç unutmayacaktır. Çok yolculuk edeceğiz. Annenin çalışması gerekmeyecek. Ablalarının da. Üzerinde kızılderili resmi olan madalyon hala sende mi? Ceplerimi karıştırdım, madalyonu buldum. Çok iyi. Başka bir saat alıp madalyonu ona takacağım. Bir gün saat senin olacak. Ve babam konuşuyor, konuşuyordu. Hiç durmadan. Yanağıma değen sakallı yanağı canımı acıtıyordu. Yıpranmış gömleğinden gelen koku midemi bulandırıyordu. Dizlerinden aşağı kaydım, mutfağın kapısına kadar gittim. Basamağa oturdum. Bahçedeki ışıkların sönmesini seyrettim. Yüreğim öfkesiz baş kaldırmıştı. Beni dizlerine oturtan bu adam ne istiyor? Benim babam değil o. Benim babam öldü. Mangaritaba onu öldürdü. Babam arkamdan gelmişti. Yeniden gözlerimin yaşlarla dolu olduğunu gördü. Benimle konuşmak için neredeyse diz çöktü. Ağlama yavrum, çok büyük bir evimiz olacak. Tam arkasından gerçek bir ırmak geçiyor. Bir sürü ağaç var. Kocaman, kocaman. Hepsi senin olacak. Salıncaklar yapabileceksin. Anlamıyordu, anlamıyordu. Hiçbir ağaç Kraliçe Charlotte kadar güzel olamayacaktı. Ağaçları herkesten önce sen seçeceksin. Ayaklarına bakıyordum. Parmakları terliklerinden dışarı çıkıyordu. Bir ağaçtı o. Ama neredeyse hiç tanımadığım bir ağaç. Bir şey daha var. Küçük şeker portakalı fidanını hemen kesmeyecekler. Kesildiğinde de sen uzaklarda olacaksın. Fark etmeyeceksin bile. Hıçkırarak bacaklarına sarıldım. Bu artık bir şeye yaramaz baba. Hiçbir şeye yaramaz. Benimkiler gibi yaşlarla dolan gözlerine bakarak bir ölü gibi mırıldandım. Onu kestiler bile baba. Benim küçük şeker portakalı fidanım kesileli bir haftadan çok oluyor.
Son itiraf. Yıllar geçti sevgili Manuel Valadares. Şimdi kırk sekiz yaşındayım. Ve zaman zaman özlemimde hep bir çocuk olduğum izlemine kapılıyorum. Birden ortaya çıkıverecekmişsin, bana artist resimleri ve bilyeler getirecekmişsin gibi geliyor. Hayatın sevilecek yanlarını bana sen öğrettin sevgili Portugam. Şimdi bilye ve artist resimlerini dağıtma sırası bende. Çünkü sevgisiz hayatın hiçbir anlamı yok. Ara sıra sevgimle mutluyum. Ara sıra da yanılıyorum. Bu daha sık oluyor. O çağlarda, bizim çağımızda yani, yıllar önce bir budala prensin mihrabın önünde diz çökmüş, budalanın gözleri yaşlarla dolarak ikonlara şunu sorduğunu bilmiyordum. Olup bitenleri çocuklara niçin anlatmalı? Gerçek sevgili Portugam. Bunları bana çok erken anlatmış olmalarıydı. Hoşça kal. Ubatuba bin dokuz yüz altmış yedi. Son.